bir de can demir geçerse bite Baksana görebileceğin en güzel manzara Bak şu pozlara yakışır tek ona Hasta oluruz böyle bir doktora Güzeller güzeli çıkmış meydana hele şşş şş. Baksana hiçbir ıssam çizemedi gözlerini Biz alıştık mobese de pozla patlar, flaşlar kafamda sende bir yandan Trip değil roket asla böyle yaralanmazdım Oha bu nasıl bir endam Seni yana kadar ben bu aşkı aramazdım sen benimsin Yazıldın anneme Yakışırdık iki deli harbiden Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş olup doğar mısın mahalleme Güneş oldu dedeme biz yanalım vay vay Konuşur tüm el alem bize gelin nay ay Seninle varım canım gerisine bay vay Sen iste yansın bütün şehir var